Kim ağlatıyor oğlum?
Oğlum öyle vurmazlar, böyle vururlar. Hadi eyvallah.
Öyle vururlar. Koçum ne sandın? Ben sıçacağım ya.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün ya kardeşim neydi senin adın?
Boş yapma, boş yapma.
Enes miydi? Neydi? Enes Pro iki bin yedi miydi?
Enes, Enes.
iki bin yedili Enes Pro'yla Egolu Velet videosu çekiyorum arkadaşlar. Kendisi yaklaşık bir, bir buçuk aydır kafamın etini yiyor. Gel eline vereceğim, tokatlayacağım seni diyor. Şimdi kendisini tokat manyağı yapıyorum. Enes neredesin lan? Gel oğlum karşıma çık hadi. Şekil yapıyordun.
Biz her yerdeyiz aslan.
Ya senin aslını yerim ben koçum. Sen karşısın lan, ne biçim konuşuyorsun? Kendinden on yaş büyük adamla. Gel buraya gel.
Bize fark etmez yaş.
Ya sana yaş fark etmezse o zaman yat oğlum aşağı. Bize de adam fark etmez oğlum. Ye, ben seni bak yerden kaldırmayacağım. Normalde çok fazla sinirlenmezdim ama video girişimi bozdun. Aha. Hop yat oğlum aşağı. Uy velet avcısı. Evet bir sustun da veletçiğim. Ne oldu? Ha?
Bekle bekle.
Ben ne oldu? Hayırdır? Şekil mi yapacaksın bana? Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel bak buradayım. Yat oğlum Allah be. Dur dur ben senin bu intikamımı alacağım. Seninle fantezi yapacağım ben. Normal öldürmek istemiyorum seni Enes'ciğim. Aha. Egolu veletim yat oğlum aşağı. Hadi bakayım kalk yerine yat oğlum. Bak, bak uyku saatin geldi senin. Bu saatte ne işin var?
Fare dönmedi ama ya.
Neyi dönmedi neyi dönmedi?
Farem dönmedi.
Aha, tabi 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 bahane sıçıldı, yalan sıçıldı. Ya oğlum bu egolu veletlerin hepsi aynı. Artistik yapıyorlar, lobide tokatlayınca da ufak bir sıkıntı oldu arkadaşlar.
Böyle oluyor tabii ki.
Tabi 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 ben sana göstereceğim şimdi. Böyle sen boş yap. Hop, biraz da kör oldum ama dur halledeceğim. Ben üç x'i bundan çıkarmam lazım arkadaşlar. Şu anda kendisine birazcık şey veriyorum, avans veriyorum ki ağlamasın. Biliyorsunuz normal egolu veletler çok ağlar. Oha!
Kim kimi ağlatıyor oğlum?
Ya egolu velet mi oldu sen benim başıma? Aa, benim şeyim açıldı.
Ne sandın?
Ha tamam şimdi açıldı. Egolu veletçim bütün işim bitti. üç x'imi çıkardım. Şöyle bir yere alayım seni Enes Pro'cuğum. Evet gel bakalım, ben keleşimden üç x'imi çıkardım. Bundan sonra senin tek görevin yere yatmak olacak. Hemen bir tokat manyağı yapayım. Neredesin koçum?
Sen nasıl neredesin? Ambardayım ben.
Ambarda mısın? Yalancıyı. Hop. Aha. Hop. Oğlum öyle vurmazlar, böyle vururlar. Hadi eyvallah.
Öyle vururlar. Koçum ne sandın bizi?
<laughs> Dur dur ben sana göstereceğim. Neredesin lan?
Daha dur bak, oyunumuz yeni başladı. Bunlar hep avans senin için. Tamam mı? Şöyle bir yere yatırayım seni. beş beş oldu.
Canım kaç ya.
Canım daha çok ya. Daha çok canım, daha çok. Aha aha. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bak şimdi hiçbir şey yapmadan bekleyip ölüyorsun, tamam mı? Bak.
Ya ama ben başlarım böyle işe ya.
Oo. <laughs> Ağlayacaksan oynamayalım. Bak o kadar artist yapıyordun Instagram'dan. Yok tokatlayacağım seni. Yok tokat manyağı yapacağım. Sen kimsin bilmem ne. Ağlayacaksan oynamayalım bu oyunu bak, tamam mı? Yat oğlum aşağı.
Mermim bitti.
Aha tabi bahaneler bahane. Bak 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 şimdi. Kabul et, çok kötü bir oyuncusun. Gerçekten berbat bir oyuncusun. Bunu kabul ettin mi? Oh canım yoktu be.
Niye kabul edeyim? Koçum.
Ya dur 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 dur. Bak geliyorum sana doğru şimdi. Bak şu bombayı tut sen bir. Şu bombayı tut. Tamam mı? O bombayı tut. Aha burada. Yat oğlum aşağı. Uy, ya sen yerden kalkmasan iyi olur bence ya. Hiç uğraşma. Direkt burada bitirelim videoyu.
Kes sesini ya.
<laughs> Kes sesini ha. Ya oğlum senin yaşın kaç lan? Ha? Senin yaşın kaç?
yüz on beş.
yüz on beş mi? Oğlum sen hile mi açtın? Hayırdır, nereden vurdun lan beni?
Ne hilesi, bizim hileyle işimiz olmaz.
Ha tabi tabi tabi. Senin yaşın kaç lan Enes?
on dört.
on dört yaşında mısın sen? Tamam. O zaman sana on dörde e, on dört kere vursam seni az gelir. Yok yok, sana on dört yetmez. Ben seni bir yirmi otuz kere vurayım da bir daha kendinden büyüklere böyle saygısızlık yapma. Aha. Bak gel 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 gel. Uy, canım dolduramadım ya. dokuza sekiz, hiçbir sıkıntı yok. Nasıl olsa ben seni tokatlayacağım.
Bekle bekle.
Ya beklesem ne yapacaksın ki? Ya ne yapabilirsin? Bir söylesene. Yani sadece şekilli şükürlü vurduğum için. Aha, bu bombaya oturdun mu? Ah be. Gitti mi lan canın? Aha içeride. Oy! Ortadan silah da çekiyor aslana bak sen. Gel koçum.
Ben e-sporcuyum oğlum, ne sandın?
<laughs> Sen hep sporcu musun? <laughs> E-sporcu olmasın o. Yat oğlum aşağı. E-sporcu seni. E-sporcu olacak başıma ha. Nereden oynuyorsun lan? Emülatörden mi oynuyorsun, mobilden mi oynuyorsun?
Emülatör.
Emülatörden oynuyorsun bir de. Emülatörden bu kadar o kötü oynayan bir oyuncu bayağıdır görmemiştim yalnız ha. Kaldı mı senin gibi kötü oynayanlar emülatörde?
Bekle aslan parçası.
Ben seni aslan parçası edeceğim şimdi. Dur dur gel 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 gel. Bakalım kendinden büyüklerle nasıl böyle konuşuyorsun sen. Oha! Sende bir sıkıntı var yalnız bak.
Böyle konuşuyor.
Ben böyle koçum mu? Bak Enes, yaşına veriyorum bu dediklerini. Yorumlarda söverlerse hiç kusura bakma.
Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız bu seriyi uzun zamandır çekmiyordum. Biliyorsunuz. Şöyle bir videoya sağlam bir like atıp bir de kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki Egolu Velet serisini Instagram'dan alacağım. Instagram adresim de şu anda ekranda çıktı Vezir Bey. Oradan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendine güvenenleri bekliyorum. Yat oğlum aşağı, ama böyle kötüyseniz kesinlikle gelmeyin. Bak Enes gibi berbat bir oyuncuysanız sakın gelmeyin arkadaşlar. Enes niye bu kadar kötüsün ya? Bir açıklama yapmak ister misin izleyicilere?
Tabii ki de sporcu.
Aha, e-sporcu. Yat oğlum aşağı. E-sporcu seni. Hop. Oy! on dört oldu bak, yaşın kadar vurdum seni. Gel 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 gel. Daha burada bu işkence bitmedi oğlum, gel. Gel lan buraya. Aha, cana bak cana. Yat oğlum aşağı. Oy, ne güzel.
Ya oğlum ama ben sıçacağım ya.
<laughs> Bak bak sövmeye de başladı hemen ya. Egolu veletlerin en büyük özelliklerinden bir tanesi tokatlandıktan sonra sövmeye başlamaları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda tamamen kontrolünü kaybetti. Ah Enes'im bak şimdi. Base'den çıktığın gibi öleceksin. Hazır mısın? Neredesin lan? Base'den çıkmayı mı korkuyorsun artık? Yat oğlum aşağı.
Çok pusuyorsun lan.
Ben mi pusuyorum? Bak lanlı lullu konuşma. Bak fena olur. Bak lanlı lullu konuşma. Aha, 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 aha. Bak şimdi bak. Hop oy. Oy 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 yat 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 yat.
Ya silahım yok ya.
<laughs> Silah mı yoktu?
Allah.
Aha, bahane yüklerini. Hop yat oğlum aşağı. Yat oğlum aşağı, efsanelere bak.
Ama ya.
Gel oğlum. Gel oğlum bak şimdi.
Gel lan buraya.
Gel bak.
Ağzına tüküreceğim seni.
Hop bam yat oğlum aşağı. Ya sen ne kadar kötü bir oyuncusun oğlum ya.
Ya bekle bekle.
Bekliyorum, gel oğlum. Hop. Ha. Ufak bir sıkıntı. Ah be, vuramadım ya. Dur dur dur, halledeceğim ben seni.
Vuramazsın lan koçum.
Geliyorum oğlum. Bak bana koçumlu moçumlu konuşma. Zaten yirmiye on bir oldu. ikiye katladım seni. E-spopçu yat oğlum aşağı. Ah be ya.
Sen yap aslan parçası.
Ah ah ah, şunu bir, bir kontrol edemedim ya, şu keleş üç x'i.
Bekle.
Bak şimdi geliyorum sana.
E senin mermin bitmedi mi?
Benim mermim bitmez koçum.
Allah.
Gel buraya, gel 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 gel. Sen kimsin lan beni arkalayacaksın?
Aa takıldım.
Sen kimsin oğlum beni arkalayacaksın?
Ya takıldım ya.
<laughs> Zaten hep takılırsın zaten hep böyle şeylerde. Şöyle şunları da lootlayayım hemen. Gel bakayım.
Gel gel.
Aha. Bak şimdi sana gene A V M fantezisi yapayım mı? Demin çok hoşuna gitmişti. Allah görmedim ya. Oğlum görmedim ya.
Hoşuna gitti mi?
Çok hoşuma gitti kankacığım. Gel bak şimdi. Ya ben senin gibi egolu veletlerin hepsini bugüne kadar tokatladım. Bir kere bile yenilmedim egolu veletlere. Ve bundan sonra bir kere bile yenilmeyeceğim.
Bekle bekle.
Aha, tamam gel gel. Ben burada hilelere bile tek, hilelere bile tokatladım oğlum ben burada.
Oğlum illa Ben çevireceğim yıllar.
Oğlum sen, sen çevireceksin çevireceksin. Sen bir oynamaya başladın, ne oldu? Hile mi açtın lan? Oğlum sen bir sağdasın bir soldasın, hayırdır lan?
Ne hilesi be?
Oğlum sen hayırdır? Bir sağdasın bir soldasın. Ha?
Vallahi ben orasını bilmem.
Aha. Hop yat oğlum aşağı. Ya ha o numarayı bir kere yani.
Anca pusmak için be.
Anca pusmak mı? Ulan base'den çıktım üzerine koşuyorum ya. Gel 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 gel.
Gel gel. Beyze gel.
Geldim koçum. Geldim hadi hayırdır. Yat oğlum aşağı, havada vururum ben seni keklik gibi. Son kırk saniye kaldı. yirmi üçe on altı. Ben seni yine bir ikiye katlayayım dur. Sen demin bir iki kere yanlışlıkla beni vurdun.
Oğlum ben bu
Şöyle. <laughs> Ne oldu, bir oğlum diyordun ağzını açamadın. He? Ne oldu?
lafımı niye kesiyorsun? İt.
İt mi? Ulan ben, ben sana o lafı sokarım şimdi. Bekle bekle bekle. Yaşından dolayı bir şey demiyordum ama seni böyle yatırırım oğlum yere. Bak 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 bak. Yere yatıyor bir de.
Kafa.
Oğlum sen kimden öğrendin böyle yere yatmayı? Gel buraya bakayım. O kadar yere yatmaya meraklıysan benden mi?
Senden olan.
Arkadaşlar bir videoda mı yere yattığımı gördünüz mü ya? Bak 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 Enes Pro'ya bak, iki bin yedili. Kankacım bak şimdi yirmi dörde on sekiz oldu.
Kaçma lan kaçma. Süre bitti.
Ben mi kaçıyorum? Ben mi kaçıyorum? Ağla oğlum ağla. yirmi dörde on sekiz. Yat oğlum aşağı. Anca bundan sonra ağlayabilirsin. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Like atmayın.
Ha ha tabi tabi tabi.
Hemen Kodoshop'tan yükleme yap. Toplam kırk bin U C kazanma şansını kaçırma. Kazanmak için kampanya süresi boyunca en az bir kez U C yükle. Hemen katıl. Son gün otuz Ağustos.